Ben de bak hazırlık yapıyorum başkanım.
AK Parti Yalova İl Başkanlığı tarafından Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen PlayStation Turnuvası sona erdi.
Kaldır şöyle PlayStation'da. Hadi bakalım.
Bu yıl ikincisi düzenlenen turnuvaya dört yüz kişi katıldı. on beş yirmi beş yaş arası gençler bir adet PlayStation beş ve iki adet PlayStation dört hediyesi için mücadele etti. Gün boyu yarışmayı takip eden AK Parti Yalova İl Başkanı Muğlim Bağatar hem gençlerle hem de Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk'la maç yaptı.
Gel. Gel bir açılış maçını beraber yapalım ya. Bunu saymıyoruz ama. Tamam mı? Hadi gel.
Turnuvayı Yalova Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Şahin, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Selihan Dicle Şimşek ve il yönetimi de takip etti. Turnuvada birinci olan Mehran Kureyş, PlayStation beş, ikinci olan Serhat Taha Arslan ve üçüncü Muhammed Alotri, PlayStation dört ödülünü protokol tarafından aldı.
Şampiyon olan arkadaşımıza hediyesini vermek üzere Muğlim Bağatar Başkanımız.
Bayağı çekişmeli geçti ama tebrikler. Hadi gel bakalım.
Turnuva süresince gençler hem yarıştı hem de AK Parti Yalova İl Başkanlığı tarafından verilen ikramlarla eğlenceli bir gün geçirdi.
Hakan Serhatlı, Mustafa Yalçın.
Turnuva sonrası değerlendirmede bulunan İl Başkanı Muğlim Bağatar, katılan gençlere teşekkür ederek çok güzel bir organizasyon oldu. Seneye inşallah daha iyi hazırlanacağız dedi.
Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz PlayStation turnuvamıza genç kardeşlerimizden yaklaşık dört yüze yakın arkadaşımız katılım sağladılar. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza ve katılım sağlayan gençlerimizin hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Hafta sonumuzu hep birlikte eğlenceli değerlendirdik. Şampiyon kardeşlerimiz de yanımızda. Sizlere de tekrardan katıldığınız için teşekkür ediyorum. Başarılarınızdan dolayı da kutluyorum sizi. Seneye inşallah daha iyi hazırlanıyoruz. Öyle mi?